Sevgili koçlar, hepinize Haziran ayından merhaba. Çok önemli bir aya giriş yapıyoruz. Evet, ay genelinde iki tane tutulmamız var. Bir tanesi 5 Haziran'da Yay burcunda gerçekleşiyor olacak. Bir diğeri 21 Haziran'da bir güneş tutulması Yengeç burcunun 0 derecesinde gerçekleşiyor olacak. Ay genelinde Venüs retro hareketine devam ediyor ki burası Venüs'ün retro hareketini yaptığı alan sizin haritanızda 3. ev dediğimiz iletişimi ilgilendiren alan. Burası aynı zamanda yakın çevre, kardeş ilişkileriniz, ticari anlaşmalar, kısa yolculuklar, işte eğitim fırsatlarını da anlatıyor. Demek ki bu konularla ilgili gündemde dikkat çekecek olaylar var. İşte iletişimle ilgili problemlere özellikle dikkat etmelisiniz. Ne konuştuğunuza, nereye imza attığınıza, detaylara son derece dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Evet, ayın genelinde birçok retro hareket olacak. Venüs retrosu var, Merkür retrosu başlayacak 19 Haziran'da. Ardından Plüton, Satürn ve Jüpiter zaten retro hareketinde. Demek ki birazcık böyle kendi içimize dönüp hayatımızda neler oluyor değerlendirme süresince olacağız. Yeni bir adım atmaktansa biraz beklemekte fayda olacak zamanlardan geçmekteyiz. Evet, şimdi 5 Haziran'da olan ay tutulmasından sizlere bahsetmek istiyorum. 5 Haziran'daki ay tutulması haritalarınızın 9. evinde gerçekleşiyor olacak. Bu alan yurt dışı seyahatler, yabancılar, yabancıları ilgilendiren konular, özellikle işle alakalı bağlantılar. İşte bazılarınız belki özellikle 26 Aralık 2019'da olan güneş tutulmasıyla beraber işle alakalı hayatınıza bazı yenilikler girmiş olabilir. Ocak ayını düşünün, Aralık ayını düşünün. Hayatınızdaki bu yeni durumların sonuçlarını, attığınız yeni tohumların sonuçlarını bu ay tutulmasıyla beraber işte Haziran, Temmuz aylarında görüyor olabilirsiniz. Ay tutulmaları sonuçlanma, bir sonuç alma demiştik. Özellikle ay tutulmasının temsilcisi yani Jüpiter haritalarınızda Oğlak Burcu'nda ve kariyer evinizde olacak. Satürn ve Plüton'la da bir kavuşum var. Demek ki kariyerle ilgili alanda, özellikle toplumsal statünüzü ilgilendiren alanda önemli değişimler, dönüşümler sizleri bekliyor olabilir. 9. ev, 3. ev, iletişim, bilgi trafiği, işte eğitimler, ticari konular, bunlarla da ilgili dikkat çekiyor olacak. Bazılarınız mesela bir eğitime karar vermiş olabilirsiniz geçtiğimiz dönemde ama bunu hala başlatamamış olabilirsiniz. Bu süreçte beraber bu da başlayacak, başlayabilir. Yeni bir eğitim fırsatı hayatınıza girebilir. Hayata bakış açınızı, inançlarınızı değişime, dönüşüme uğrattıracak fırsatlar kapınızda olabilir bu süreçte. Evet, tutulma esnasında Mars ve Neptün kavuşumu var ve Venüs'e ve tutulma noktasına da bu enerjinin bir kare açısı var. Aslında bu zorlu bir açıdır. Mars ve Neptün'ün kavuşum halinde olması, bir de Balık burcunda kavuşum halinde olması yine de belirsizliklerin, bazı içinde mücadele gerektiren durumların, pürüzlerin de olabileceğini söylüyor. Siz belki bir aksiyona geçmek istiyorsunuz hayatınızda. İşte bir an önce bu iş tamamlansın ve ben işte yeni bir sayfa açayım diyorsunuz ama özellikle Mars'ın 12. evinizde oluyor olması, daha kapalı, enerjinizin çekildiği bir süreçte olmanız bununla birazcık engel, aksiyon almanıza engel oluyor olabilir. Demek ki ayın sonunu beklemenizde fayda olacaktır. Özellikle 29 Haziran'da Mars Koç burcuna, yani sizin burcunuza giriş yapacak ve 6 ay gibi çok da uzun bir süre sizin burcunuzda kalacak. Demek ki daha aksiyona geçeceğiniz, kararlarınızda, fikirlerinizde, yapmak istediklerinizde daha net olacağınız bir sürece başlıyor olacaksınız. Evet, 21 Haziran'da halkalı bir güneş tutulması olacak. Bir öncü burç olan Yengeç burcunda olacak. Tam karşıt, haritalarınızın tam alt noktası. Yani ailenizi, yuvanızı, aile büyüklerinizi, anne baba olabilir. İşte evinizi anlatan alanda gerçekleşiyor olacak. Güneş tutulmaları yeni başlangıçlar getirir. Özellikle öncü tutulmalar hızlı bir şekilde hayatlarımıza yeni başlangıçlar getirebilir. Demek ki aileyi ilgilendiren alan, özellikle yuva ile ilgili bazı adımlar, bazılarınız yeni bir eve taşınabilir, bir ev alabilirsiniz. Evinizle ilgili yeni değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. Aile büyüklerinin hayatlarıyla ilgili bazı olaylar gündeme gelebilir. Demek ki iş ve aile konusu bu ay Koç burçları için son derece dikkat çekiyor olacak. Bu alanda tüm bu saydığım gezegenlerin retro hareketiyle de beraber kadersel dediğimiz önemli olaylar hayatınızda olabilir sevgili koçlar. Evet, 19 Haziran'da yine ailenizi, yuvanızı, köklerinizi, evinizi ilgilendiren alanda Merkür Retrosu da başlıyor. Şimdi Merkür Retrosu her ne kadar bu yeni ay enerjisiyle beraber bu yuva ile ilgili bir aksiyon alma dürtüsü geliyor da olsa, Merkür'ün burada geri gidiyor olması işte özellikle böyle geçmişten gelen aile içinde bazı iletişim problemlerini gündeminize taşıyabilir. Keza Merkür de Üçüncü evinizin yöneticisi, belki kardeşleriniz, yakın akrabalarınızla ilgili problemler de gündeme gelecektir. Bu süreçte özellikle Temmuz ortasına kadar evinizle ilgili yeni bir işte anlaşmaya imza atmak, dekorasyon yapmak, yenilikler yapmak aslında çok da uygun değil. Bunun yanı sıra aslında geçmişten gelen konuları, pürüzleri çözmek için, konuşmak, masaya yatırmak için uygun bir süreç olacaktır. Evet, Haziran ayından benden bu kadar. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Sevgiler.